Biz hazır mıdır? Hah başladı. Arkadaşım. Hep bir gariban arkadaşlar bu ne ya? Hmm. bu sefer kolay oldu. güzel. Az önce biz burada mavi gördük ya mavi masum mu çıktı ben unuttum gitti ona ya. Baktan gördük ya. Aşağı gitti biri. Kahverengi gitti herhalde şu. An. Mavi çıktı. Evet masum çıktı değil mi? Ulan oyun. Allah'tan unuttuk yani onu. Bu ne lan böcükle geziyor Osman. Ya şu an var ya tam öldürülmelik yerdeyim Ya şu an var ya tam öldürülmelik yerdeyim yani. <laughs> Bence şu anda iki tane ceset var. Şu görevliye gidip bakacağım ya kim ölmüş diye. Solda kimse de yok Olaylar sağda dönüyor. Eyvah. Evet kesin iki oy. Evet. E, i̇ki kişi ölmüş. Sadece gördüğüm için bastığım bir yok. Güzel güzel. Ben de şunu büyüteyim ya yani. bir sene. Ben de iki kişi ölmüştü diye tahmin ediyordum. Ee, ben... ne? Tahmin mi? Bilmek mi? Bilmem. <laughs> i̇ki Benim kişi mavi en... so Ben maviyi en son laboratuvara girerken görmüştüm bu arada. Mavi en son laboratuara. Ee, Hatta Değil siyah. mi? Hayır hayır. Ölen mavi. Bilemiyorum. Ben şöyle söyleyeyim. Siyah e, sağdaki reaktörü çözüyordu. Maviyle ben geldik baktık. Sonra ayrıldık. Siyah sola doğru gitti. Hı hı. Ben aşağı doğru gitmiştim. Mavi laboratuvara girmiştim. Aynen ben, doğru. Mavi hmm. laboratuvar kısmında ölmüş olabilir. Sen Masada neredeydin baktığında. Osman? Ee, ben de şey dedim, White dedim. Ya üç kişi en son gördük. Evet, aynen. Üç kişi Is, i̇simler neyi? İsimler biraz söz orada gördüklerini. Ur, Urfalı vardı, ben vardım, yani Özel bir de Osman abi vardı, biz üçümüz Vitals'ydık. Mert sen zaten olayı açıkladın bize. Ee, ben adam ben sadece Mavin'in oraya girdiğini gördüm. Tamam. Orada. Uğurcan. Bir sene karşılaştık ya abi o ikinin arasında. O ikinin arasında. Doğrudur ben oradaydım. Ben çok evet. şey yapamadım dikkat edemedim de. Marco? Ben sağ alttaydım. Üste doğru çıkıyorum. Hatta Öznur giriyordu oraya. O hmm, duş alma bölümüne. Hmm, son Onunla karşılaştık. Bile. Report geldi. Sağ üstte yani gördü diyor. Kimseyle hmm. Aynen. E kimseyle karşılaşmadım ama yani kimse savunamayabilir beni şu an. Anladım. Özür, sen sağ üstteyim. Üstteydin herhalde. Evet, ben evet, e, o şey, dürbün görevini yaptım işte. Ondan sonra bir dedim aşağı ineyim bakayım ki orada biri var mı ölü falan. Sonra Marco'yu gördüm. Orada mavi gördün. <laughs> Onu kestim. <Aynı. gülüyor> yok. Tamam. Yok. Yok, şu ben, an ben masumum. Şu an Öznur <laughs> ve Marco şüpheli. Ben öyle düşünüyorum. Pas. Ya ben Niye yani şüpheli oldum birine? Valla benim ceset sağ üstte dediniz değil mi siz? En son sağ üstte gördük dediniz. Ben Abi sağ üstte şöyle söyleyeyim. ceset yoktu ki. Cesetin olup, olup olmadığını bilmiyorum. Yani. Ama mavinin laboratuvara girdiğini gördüm. 5-10 saniye hmm, önce. Tamam yazdık ceset. bunu. Hmm. Kahverengi bu arada ona göre de önlem alırsa. Tamamdır. Kahverengiyle Türk yaz. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Bizim görevler yine bitmek üzere. Birazcık şey yapabiliriz. Operasyon yapabiliriz arkadaşlar hainlere. Zaten 8 kişi ayvahlar olsun. Eyvah. Şüpheli adamla yan yanayız ya. Mesela ben şuraya baksam. Şöyle. Burada yakalayabilirim. 2 dakika bekleyelim bakayım ya. Ne olur ne olmaz. Ceryanlar gitti. Kesin ceset var kesin. Suratıma da bir de hay de profesyonel. Allah ee, Allah. ben yerlerinizi korktum, alabilir çok miyim? Çok korktum. Evet Zelmeister. E, ben şey diyeyim, Sol altta Vana görevinin hemen yanında şu odada. Hmm. Evet, Suat abi. Ben sol üstteyim. Biri beyaz geldi herhalde. Elektriğin tam açınca ben... Suratıma kapıyı kapattı biri. Urfalı. ben communication'dan elektriğe doğru çıkıyordum yukarıya doğru. Doğru ben gördüm onu. Urfalıyı ben de onaylayabilirim. Tamam, hmm. Uruzcan. Ben zaten Suat abi dedi ya, evet. şey girmeye çalıştık elektriği. Tamam, öz makro. Ben Suat'la karşılaştım oradan sola ağacın oradaki görevi yapıyordum. Yine Öznur'la karşılaştım orada report geldi. Hmm. Ya Özmur. ben çok korktum ben oksijen görevini yaptım. O sırada Marco geldi. Sonra ışıklar kapandı. Yukarıya doğru çıkarken elektrik kapıda kapanınca dedim herhalde Marco beni kesecek ama buton olsun. Ya ben de aynı şeyi düşünüyorum burada. arada. Bak Urjan, ben de Urjan'dan ufaktan şüphelendim. Tam gireceğim esnada kapattı. Vakit kazanmak için mi yapmak istedi diye düşündüm ya. Yani. yani bilmiyorum. Abi ben şimdi kilinerde bulduğumu söyleyeyim de ne yaptığımı söyleyeyim de. Evet. Ben oyun başladığında adminde sizin nerelere gittiğinize bakıyordum. Ee, Baya bir sol tarafında hatta bir ara Weapons 3 kişi oldu sanırım. Sonra e, elektrik gitmeden önce Vitals'a bakayım dedim. Osman abinin ölü olduğunu gördüm. Sonra zaten elektrikler gitti. Ee, o şeyden laboratuvarın önünden geçip elektriğe doğru gelecektim. Storage'ın arkasından Osman abinin cesedini gördüm. Benzin dolduruyordu e, herhalde. Ölü neredeymiş? Sağdaki şeye benzin dolduruyor. Sağdaki benzin. Hmm. Evet. O arada... o, zaman Urcan. Urcan sen Abi bir dakika bir dakika. <laughs> ben aşağıdan geldim. Beni Zilmester da gördü. Urfalı baba da gördü. Ben gördüm. de gördüm evet. O Biz zaman abi, beni... beraber şey dedik. Suat evet. abi bu arada sağ yukarıdan gelmiş olabilir yani. İşte şey o zaman suçlama geliyor. evet abi. Suat abi ha, böyle diyorsa <laughs> kesinlikle. Aynen. Aynen. Suat diyorsa kesinlikle. <laughs> ben bu o arada... Sağ da, tarafta bir göründü ya. Bak ben size söyleyeyim bak üzerime oynanıyor şu an ha ben değilim. Bak Urca abi ya... aşağıdan geldi. Ben geldiğinde... size vereceğim ama Suat abiden şüpheleniyorum. Aş... aşağıdan geldi mi iki kişi onaylıyor. <laughs> ya da self report. Ya, Suat ya, abi yanmıyor. Allah Allah. Ben Vitals'a baktım da ölüydü o yüzden şey yaptım. Bu arada kesin Suat abi. Kahverengi Türk yaz. Ben size söyleyeyim bak. Kahverengi de Türk yaz yani. O beyaz aşağıdan geldiyse aşağıdaki ikili de iş var. Eyvah. Hmm, beni asacaklar bu arada. Dur <laughs> bakayım bir şeyler yapmamız lazım arkadaşlar masum olduğumuzu kanıtlamamız için. 2, 4, 6, 7 kişiyiz. Beni keserlerse kendi zararlarına yani benden zaten şüpheleniyorlar kardeşim. Hmm, bir daha bakalım. Gene kim söylemiş? Güzel. Bir sağ alta git gel yapar mıyız? Sağ alta git gel yaparız bence ya. Hadi şuraya da bakayım ben bir. Oo. Üstte biri var. Eyvahlar olsun ya, eyvahlar olsun. Ama mavi de burada siyah. Ee, Oy ben kim o? Bir dakika. Kahverengiyle siyah tamam. Evet. Aynen üçümüz oradaydık. Yerleri alalım mı Öznur yoksa söyleyeceğim bir şey var mı? Ee, i̇lk önce bir yerleri alalım da. Tamam. Birinden şükreniyorum çünkü şu an. Ben en sağ alttaydım. Ben zalmışızız en sağ alttaydım oradan. Sola giderken Suat şeyle karşılaştım. Sanırım Markoydu. Evet, doğru. Aynen, üçümüz oradaydık. Mert? Bu arada bana mı ses gelmedi arkadaşın yoksa kesik kesik geliyordu da. Aa sen, sen düştün. Oyundan düştün. Hayda. Hayda. Neyse abi Kirin yarın söyler herhalde. Söylesin yani. Söyleyebilir ha, ben, evet. Zaten haindi ben, de. Ben, laboratu <laughs> ben laboratuvardan çıktım. Ee, ben elektri Elektriğe doğru gidiyordum. Öznür'üm, Öznür. Öznur'un storage'dan çıktığını gördüm. Ben elektrik odasının kapısını açıyordum şu an. Hmm. Öznur cesetin yerini söylesene. Şöyle söyleyeyim. E, e, şeyin oradaydı. İki tane ortada oda var ya. Onun ortasındaydı. E, oraya inerken de açık yeşili gördüm. Bunu diyebilirim sadece. Tamam. Ben yukarıdan. Abi ben yukarıdan geçiyordum. Elektrik odasının oradaydım. Şimdi Yanlış tamam. Ya. Ben ben bu arada bu da astırsam direkt Marko ya da Öznur'da oy verirdim ki Öznur'a verecektim. Çünkü Marco'yu aşağıda gördük. Ee, bence hain şu an öldü diyorum ben. Pas geçme taraftarıyım. Pas mı geçeyim? ama abi, ben ölmediyse, ölmediyse ölmediyse mert seni evet. asacağız o zaman. <laughs> abi benim olay, benim olayla ilgim yok. Laboratuvardan elektrik kapısı kapalıydı hatta. Elektrik kapısını açıyordum. Öznur'un storage'dan çıktığını gördüm. Ben aşağıdan hmm. gelmedim. Yukarıdan geldim. Ben de kimseyi görmedim orada ya. Gelirken. Hmm. Yani ne yaptık? pas mı geçtik? Siz mı geçtiniz? Vallahi ben pas, ben pas verdim. <laughs> verdi. Ben bak size bir sonra ben diğer, diğer ayini verdim bak. Ben size diğer ayini. Hain... Suat abi bir şey söyleyeceğim. Evet. Sen geçen ev şüpheliydin de bu ev sana niye güveniyoruz? Biz pas veriyoruz. Sen ayin sen iki kile gidiyoruz şimdi. Öznur da ayindeyse. Sen, sen bana güven. <laughs> Abi sen bence Özdur'un hain olmadığını biliyorsun. Pas verdirdi şimdi kazanacaksın oyunu. Kardeşim sen bana güven ya. Ben oyunu taşıyacağım. Bana güven. <laughs> bana kim oyunu verdi? Ya? <laughs> ama, ama doğru endişe bu arada. Korkuyorum. Allah Allah. Bence Özdur haindi bu arada ya. Ben normalde Özdur'a verecektim zaten. O yüzden şey yapmadım. Asıltma taraftar olmadım yani. Değilse de kaybettik zaten arkadaşlar. Allah Allah. Ulan kaç saniye kaldı? Ha 40 saniye daha çok var ya yetişiriz. Biri kesin öldü. Hain tek. Niye kimse sağ tarafa gitmedi? Marco, ya. Marco kaç kill aldın Marco? <laughs> Tam düşündüğüm gibi ya. Ben de 6 kill aldım herhalde. Mert tek taşıdı herhalde ya. Vallahi <laughs> ben ya? dedim most Mert şark report kuracak. Ben 1 mi 2 mi ne aldım? 1 aldım herhalde. Aaa. Bunu söyleyeyim. Ben mi 2 mi toplursa? Ama ben kimseyle <laughs> karşılaşalım ya. ya. Yaklaştım sürekli... ama ya. Hayır.